Elif hoş geldin.
Hocam sonuç beklediğim.
Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim hocam sonuç.
Çok çok memnun ettin bizleri. Tam puan. Bundan sonraki hayatında da başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz seni de.
Teşekkür ederim hocam. Dörtyol Ortaokulu'nda aldığım eğitimle ve öğretmenlerimizin gösterdiği yolla sınavda beş yüz tam puan aldım ve bu yolda bana emek veren bütün öğretmenlerime, müdürüme, idareci öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca da kendimle gurur duyuyorum böyle bir başarıya sahip olabildiğim için. Bizim okulumuzda koçluk sistemi diye bir sistem vardı. Bu sistemde bütün sekizinci sınıf öğrencilerine sekizinci sınıf dersine giren bütün öğretmenlerimiz bakıyordu. Yani şu şekilde onların soru çözümleriyle, çalıştıkları saatlerle, çalışma verimleriyle, motivasyonlarıyla ilgileniyorlardı. Ve bu şekilde öğrencileri başarıyı elde etmesi için onlara bir yol gösteriyorlardı. Ben de bu sistemden yararlanarak böyle bir başarıya inaş-, ulaştığıma inanıyorum. Önümüzdeki günlerde yapacağım tercihlerde İstanbul Erkek Lisesi'ne öncelik vereceğim. Ve bu liseden de başarılarla mezun olmak istiyorum. Daha sonrasında güzel bir üniversitede, iyi bir üniversitede yazılım alanında eğitim alarak iyi bir yazılım mühendisi olup ülkeme hizmet etmek istiyorum.
Kızımın bu süreçte korkuları vardı. Deprem korkuları vardı. Aynı zamanda sekizinci sınıf olduğu için bu sekizinci sınıfta işte moralmen motivesini yukarı tutmak amacıyla ben elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Hiçbir zaman çalışmayı bırakmadı ve her zaman arkasında durmaya çalıştık. Bu zor süreçlerden geçirdi. Ama buna rağmen çalışmanın ve sabrın sonucunu bize iki Haziran günü en güzel şekilde verdi.
Kızım L G S'de tam puan aldı. Ee, bu başarıyı ondan bekliyorduk. Yıl içerisinde çalışması e, bunu gösteriyordu bize. E, motiveli bir öğrenciydi. E, hiçbir zaman onu uyarmak zorunda kalmadık. E, İnşallah hedefleri doğrultusunda ilerler. Her şey güzel olur.